Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben JÖN. Reddit Korku Hikayeleri serisi diğer videolardan daha çok beğenildiği için ikincisini çekmeye karar verdim. Topluluk sekmesine attığım ankette sadece bir oy kullanıldığı için ve bu oy da farklı bir şey olduğu için ben kendim karar vererek, evet şu anda çok az izleniyoruz. Kendim karar vererek ikincisini çekmeye başladım. Kanal izleyicilerinin büyük bir kısmı abone olanlardan olmadığı için bu nedenle topluluk kısmımızdaki gönderiler de görünmüyor. Lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Ben JÖN. Keyifli seyirler. Evcil hayvanım olan bir papağanım vardı. Benimle birlikte dört yıldır yaşıyordu. Her zaman neşeli ve oyuncuydu. Çeşitli kelimeleri taklit eder, evin neşesi olurdu. Ancak son zamanlarda davranışlarında gariplikler fark etmeye başladım. Bir gece hiç duymadığım kalın bir erkek sesiyle uykumdan uyandım. Kendi kendime bu saatte kim konuşuyor olabilir diye düşündüm. Ses papağanın kafesinden geliyordu. İlk başta inanamadım ama ses net bir şekilde öleceksiniz diyordu. Kalbim hızla atmaya başladı. Bu kelimeleri ona hiç öğretmemiştim. Papağanın bu garip sözleri taklit etmesi bir kereyle kalmadı. Her gece aynı sesi ve tehditleri duymaya başladım. Dahası giderek daha da agresif davranmaya başladı. Kafesinin içinde çılgınca hareket ediyor, tüylerini yoluyor ve Arapçaya benzeyen garip bir dilde konuşuyordu. O an ne yapacağımı bilemedim. Bu durum hem beni hem de evdeki diğer sakinleri korkutuyordu. Bir süre sonra papağanın bu garip ve korkutucu davranışlarına daha fazla dayanamadım. Onu bir pet shop'a satmaya karar verdim. Sattığım kişi onu sevecenlikle karşıladı ve iyi bakacağına söz verdi. Ancak aradan üç ay geçtikten sonra papağanı alan kişinin akıl hastanesine kapatıldığını öğrendim. Daha da korkunç olan papağanın ölü bulunmuş olmasıydı. Tüyleri yolunmuş, karnına demir çubuklar batırılmış bir haldeydi. Bu olay beni derinden sarstı. Neden böyle garip davranışlar sergilemeye başladığını, neden Arapça benzeri bir dilde konuştuğunu asla anlayamadım. Ama bu deneyim evdeki huzurumu ve güvenimi tamamen yok etti. Papağanın ruhunu rahatsız eden şeyin ne olduğunu bilmek en büyük korkum oldu. Bir apartman dairesinde yaşıyorum. Mahallemiz genel olarak sakin ve komşularımla aram hep iyi olmuştur. Ancak geçen ay bir gece komşum evinden gelen garip sesler duymaya başladım.
İlk başta önemsemedim ama sesler her gece aynı saatte tekrarlanmaya başladı. Yaşlı ve yalnız yaşayan bir kadındı. Genellikle sessiz, sakin biriydi. Bir gece seslerin ne olduğunu anlamak için cesaretimi topladım ve kapısını çaldım. Cevap gelmedi. Endişelendim ve kapıyı iyice yaklaşıp dinledim. İçeriden hafif bir tıngırdama ve fısıltı duydum. Kapı aralığından içeri baktım ama kimseyi göremedim. Ertesi gün apartmanda diğer komşular konuştuğunda komşumuzu birkaç gündür görmediklerini söylediler. Bu durum beni daha da bir tedirgin etti. Polis çağırmayı düşündüm ama önce bir kez daha kontrol etmeye karar verdim. Akşam olunca tekrar kapısına gittim ve bu sefer kapıyı iterek açmayı denedim. Kapı kilitli değildi. İçeri girdiğimde evde tuhaf bir koku vardı. Komşumun salonda yerde hareketsiz yattığını gördüm. Yanına yaklaşıp kontrol ettiğimde nefes almadığını fark ettim. Hemen polisi aradım. Polisler geldiğinde evi incelediler ve komşumun birkaç gün önce öldüğünü söylediler. Ancak asıl şok edici olan odalardan birinde bulunan eski, yıpranmış günlüklerdi. Polisler günlükleri incelediğinde komşumu son zamanlarda sürekli birinin onu izlediğini hissettiğini yazdığını gördüler. Günlükte geceleri evde garip sesler duyduğunu ve birinin ona zarar vermek istediğini düşündüğünü anlatıyordu. Ancak ne komşuları ne de ailesi bu durumu ciddiye almıştı. Otopsi raporu komşumun üç gün önce kalp krizi geçirdiğini doğruladı ama evden dün bile sesler geliyordu. Pencerelerin kilitleri kırılmıştı fakat zorlanmamıştı. Bu durum olayın ardında başka bir şeyler olabileceğini düşündürdü. Polisler evde başka bir iz bulamamıştı. Bu yüzden olay kapandı. Ancak o günden sonra apartmandaki herkes tedirgin oldu. Her gece uyurken birimizin başına bir şey gelip gelmeyeceğini düşünmeden edemiyoruz. Komşumun yaşadığı korku bizim içimize işledi. Yaklaşık altı aydır ev arkadaşım ile aynı evi paylaşıyorum. İlk başlarda her şey normaldi. Arkadaşım sessiz, kendi halinde biriydi. İşten gelir, yemek yer, odasına çekilirdi. Ancak son birkaç haftadır arkadaşımın davranışlarında gariplikler fark etmeye başladım. Geceleri evden çıkıyor, sabaha karşı dönüyordu. Odanın kapısını hep kilitli tutuyordu ve sürekli fısıldayarak telefonla konuşuyordu.
Bir gece merakıma yenildim ve arkadaşımın odasını kurcalamaya karar verdim. O işteyken odasına girdim. İlk başta sıradan bir oda gibi görünüyordu ama dolapta gizlenmiş bir kutu buldum. Kutuyu açtığımda içinde garip semboller olan bir kitap, birkaç mum ve eski paslı bir bıçak çıktı. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Kitabı açıp inceledim. Tarikat ritüellerini ve kurban törenlerini anlatan metinler vardı. O anda arkadaşım odasına dönmeden önce masasında açık duran dizüstü bilgisayarını fark ettim. Bilgisayarı açtım ve son açık kalan tarayıcı penceresini inceledim. Gördüğüm şey kanımı dondurdu. Arkadaşım bir tarikatın aktif üyesiydi ve internet üzerinden tarikat üyeleriyle yazışıyordu. Yazışmaların arasında yeni kurban hazır mı ve ritüel ne zaman gibi mesajlar vardı. Arkadaşımın planladığı kurbanın ben olduğumu anladığımda panikledim. Hemen eşyalarımı topladım ve evi terk ettim. Polise gittim ve durumu anlattım. Polisler arkadaşımı ve tarikat üyelerini yakalamak için hemen harekete geçti. Birkaç gün sonra arkadaşım ve tarikatın diğer üyeleri gözaltına alındı. Evde yapılan aramada ritüel için hazırlık yapıldığına dair fazlaca kanıt bulundu. Olayın ardından güvenli bir yere taşındım ve hayatıma devam etmeye çalıştım. Ancak her gece arkadaşımın ve tarikatın bana ne yapmayı planladığını düşünmeden edemiyorum. Bu olay insanları tanımadan onlarla aynı çatı altında yaşamanın ne kadar tehlikeli olduğunu bana gösterdi. Evet arkadaşlar, hikayelerimiz bu şekildeydi. Yine her zamanki gibi üç tane hikaye yaptım. Ee, bir sonraki videoda da aynı şekilde üç tane olacak. Videoların devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer ki sevdiyseniz bunu belirtin. Sevmediyseniz zaten ben o seriye, o videoya devam etmeyeceğim. Bu yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Jön. Keyifli seyirler.